Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Kızlar maşallah yüzünüz gülüyor.
Evet.
Yalnız sizinle röportaja başlamadan önce ben şu sloganı tekrar edeceğim. Yıllardır söylediğim lafı. Güzel insan yoktur, gülen insan vardır. Gülen insan güzel insandır diye benim artık böyle özdeyiş haline gelen lafım var. Tekrar etmek istiyorum izleyenlerimiz açısından. Güzel insan yoktur, gülen insan vardır.
Gülen insan.
Gülen insan güzel insandır. İkiniz de maşallah buna örnek. Yani açıkça bir yanak testi yapacak olursak ikinizin de yanakları yukarıya doğru böyle gülmekten asılmış durumda.
Aynen.
Size kısaca asık surat denebilir yani. <laughs> Evet.
Gülen surat değil, asık surat mı olacak hocam?
Ama da yukarı doğru asılmış ya, asmaktan geliyor o yüzden.
Aynen.
Ama tebrik ediyorum.
Sayenizde
Bugün de böyle çifter çifter mutluluk hikayesiyle birlikte röportajımız olsun istiyorum ben. Şükür ki artık şöyle geleneksel hale geldi. Hastalarımızın mutluluk hikayeleriyle birlikte onların yaşadıklarını burada hem bir röportaj olarak paylaşmaya başladık. Hem de bu mutluluk zinciri artsın istiyoruz. Ama şunu gördük ki tek tek röportaj yapacak olursak hastalarımızla her gün üçer tane, beşer tane röportaj yapmak lazım. O zaman tek işimiz röportaj yapmaya dönecek.
Aynen.
Bir de sevgili hastalarımız, eski hastalarımız da bu akımı öğrenince kontrole geldiklerinde hocam biz de röportaj istiyoruz deyince gün içinde artık röportaj ana işimize dönecek neredeyse.
saatler yetmez.
O yüzden de bugün küçük bir hile yaptık. İki hastamız bir arada röportajımızı birlikte yapalım dedik. Sandalyeleri değiştik yine. Siz doktor tarafına oturdunuz. Ben de hasta tarafına oturdum.
Teşekkür ederiz hocam.
Nesrin, senden başlamak istiyorum. Çünkü sen en eski hastalarımızdansın.
Evet.
Daha yeni uzmandım.
Evet.
Senin karaciğerden kalbe giden ana damarın tıkanmıştı.
Sıkıntım. Evet. Gastro.
Budd-Chiari dediğimiz problem söz konusuydu. Ve eğer o damarı açamayacak olursak belki de sen karaciğer sirozuna gidecektin ya da belki de hayati tehlike olacaktı.
Hayat. Evet.
Boynundan almış olduğumuz damar ile karaciğere giren damarla kavaya giden damar arasında yeni bir yol yaptık. Başarılıydı ki halen daha sağ ve sağlıklısın.
Evet. Evet. Evet.
Ardından da geçtiğimiz 3 hafta kadar önce Memede kitleler oluştu. Endişe ettik. Raporların hepsi kötü huylu olma ihtimali üzerinde durdu. Biz de bunu bertaraf etmenin tek yolu memedeki kitleleri çıkarmak şeklinde değerlendirdik. Ciddi büyük kitleler çıkardı.
Çıkar.
Ama şükür ki bugün onu da öğrendik. Sonuçlar temiz geldi.
Evet, çok şükür.
Mutluyuz.
Evet. <laughs> Sayenizde.
Neler anlatacaksın? Yaklaşık 2000 yılından beri 20 yıldır hastalıklarla uğraşıyorsun ama bugün yüzün gülüyor halen.
Evet. Evet. Zaten Budd-Chiari sendromu ile yaşamayı öğrendim açıkçası.
Evet.
Zaten düzenli kontrollerimle sizinle bu yolu yani yürütüyoruz. Artık hayat şartlarım, beslenmem, yemem, içmem, her şeyim kendi hastalığıma göre ayarlıyorum hayatımı. Çok çok büyük sıkıntılar yaşamıyorum açıkçası. Yaşasam da biliyorum ki güveniyorum, siz varsınız.
Çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> O hep benim bir garantim. Hani emin ellerde olduğumu biliyorum. O çok önemli bir his bir hasta için. Ama hayatımı durdurma noktasına getirmiyor yaşadığım hayatı sayenizde. İşime, özel hayatıma, her şeyime devam ediyorum. Hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Bu ikinci olay da biliyorsunuz aynı bir ağrıyla bir iki gün koltuk altıma saplanan bir sancıyla size başvurdum. Daha sonra yapılan sizin kontrollerinizde kitle olduğu tespit edildi. Daha sonra yapılan çekimlerle beraber ultrason, işte mamografiyle beraber siz ilk önce biyopsi demiştiniz. Daha sonra bana direkt alalım, kitleler büyük olduğunu söylediniz. Tabii ne kadar olsa bir bayan olarak her şeyden öte yani bir kitle insanda bir ürkmeye sebep oluyor. Hatta psikolojim çok bozuktu benim. Son böyle bir hafta falan bayağı darmadağın gezdim açıkçası. Ama sayenizde ameliyatı olalı yaklaşık bugün ayın kaçı? 18, 20 gün oldu. Ama ben normal hayatıma döndüm. Pazartesi işbaşımı yaptım. Normal yaşantımı şu an devam ettiriyorum. Çok teşekkür ediyoruz her şey için. İyi ki varsınız.
Çok sağ ol, var ol. Çok güzel toparladın.
Çok mutlu oldum.
Yani şunu anlıyorum ben senin hayatından. Hani hiç adı bile bilinmeyen bir hastalığı yakalansanız bile ya da çok sıradan bir memede kitle nedeniyle eliniz sıkışsa bile, yani güvendiğiniz doktorunuzla yaptığınız işbirliği yani günlük ritminizi kolay yönetmenizi sağlamış, o sağlamış ve Hızlı bir şekilde işine tekrar dönmek ameliyattan sonra pazartesi işbaşı yaptım diyorsun.
Bile. Aynen. Sağ ol. Evet. Evet, evet,
Bu çok havalı, çok güzel. Aynı zamanda da dostlarınla ve de arkadaşlarınla birlikte olmak.
evet.
Ben bir de sizin kadim arkadaş olduğunuzu biliyorum.
Evet.
Onların da desteği çok kıymetli bu hayatta.
Aynen, aynen.
Ben yani gerçekten uzun uzun konuşulur. Ama bir mutluluk hikayesini en azından kayıtlara geçirmek için çok kıymetli. Ben tekrar sana döneceğim ve ortak hikayeleri de sormak istiyorum. <laughs> Evet, Fatma Hanım, çifter çifter mutluluk hikayesinin röportajı dedik.
Tamam.
Siz de masaya aldık.
Aynen, evet hocam.
Neydi o karnında devasa bir fıtık vardı.
Evet.
Bağırsaklar sıkışmıştı, düğümlenmişti.
2008 yılında ben ameliyat oldum.
Evet.
Kadın hastalıkları ve safra kesesinden 4. gün karnım işte patladı.
Evet.
Ve 10 yıl ben bunu çektim. Ameliyat dediler ve olamadım.
Evet.
Güvenemedim.
Evet.
Güvendiğim birini bulamadım. Ama en son o kadar Rabbim büyük ki 2018'e
2008'den 2018'e kadar.
18'e kadar kadar.
10 yıl.
kadar ve ben 10 yılı 10 fıtık 15 santim karnım yırttı, açıktı.
Fıtık. Açık.
Bağırsaklar girip çıkıyordu.
Evet.
Ve o yaşantıyı yaşadım yani. Öyle bir hayat yaşadım.
Evet.
En son işte bir cuma akşamı, cumartesi akşamıydı. Bir anda gecenin ikisinde düğümlendi.
Evet.
İsim vermeyin, bir hastanede yattım. Hatta çıkarırsanız ölümünle annenizin olur dediler. Ve ben sabah saat 7'de imzayı attım.
Evet.
Hastaneden çıktım, eve geldim. Çocuklarım deli gibi isim arıyorlar.
Evet.
Branşı güzel olan. Sizin isminizi söylediler. Tamam, hemen randevu alın dedim. Ay, tüylerim ürperiyor.
Evet.
Çünkü konuşamıyorum. Konuştuğum anda o pislik ağzıma geliyordu. Hemen randevu alıp size geldim hocam.
Evet.
O sihirli elleriniz masaya yatırdın, şöyle elinden bir okşadın. O bağırsak düğümünü sildin o anda. Ve dedin cuma günü ben seni saat 7'de ameliyata alacağım. Ve sıkışmıştı, yerine koydunuz ve ondan sonra ben sizin karşınızda konuşmaya başladım.
Yerine koyduk, bağırsak sıkışmıştı, hatırlıyorum.
Ve çocuklarım sizin karşınızda konuşuyor.
Hatırlıyorum.
Ben sadece başımı sallayabiliyordum size. Konuşamıyordum çünkü konuştuğum anda o koku ağzımdaydı.
Evet.
Ama o sihirli elleriniz, Allah razı olsun. Ondan sonra işte bu hayat tekrar yaşıyorsa sizin sayenizde.
Estağfurullah. Çok zor, büyük bir fıtıktı.
Evet.
Bağırsaklar, karın duvarları, her şey.
Bacağımın üstüne dökülüyordu bu karnım.
Evet, karnın ta oturunca dizlerin üzerine
Tam dizimin üzerindeydi
Aynen.
kadar geliyordu.
yani. Çok.
Ama dümdüz yaptık seni yeniden şu anda.
Aynen.
Dedik ama aman artık sokakta dikkatli yürü artık.
Tekrar hayata tutundum mu?
<laughs> Ay çok tatlı, çok tatlısınız.
Galiba. Vallahi size sağ olun hocam.
Çok süper. Bu çok bize motive ediyor. Ne kadar mutluluk verici, ne kadar güzel hikayeler tabii. Ama siz bir yandan da birbirinizden habersiz direkt. Zaten eski hastamdın.
Evet.
Sen de sonra Ünal Bey deyince o da öyle kavuştu.
Evet.
Aynen.
Zaten Ünal,
Sonra bir baktınız ki ortak doktor var. <laughs> Evet.
ben ameliyata çıktıktan sonra söyledi, abla benim eski doktorum dedi. Beni sağlığıma kavuşturan doktorum dedi.
Evet. Ama siz de böyle
Tesadüf ikimizin de aynı sağlığımıza kavuşturan doktorumuza geldik.
evet, evet. Ay, ama sizin tabii ki kadim bir dostluğunuz var.
Evet.
Yıllardır karşınızda sadece doktorunuzun aynı olması değil tesadüfen başka pek çok konuda siz
Evet. Aynen.
Her konuda eşdeğeriz biz.
tesadüfen eşleşiyorsunuz hemen.
Her aynı sanki hayatı Cenab-ı Allah bize aynı yaşatmış ve çocuklarımızla aynı mücadeleye vermiş.
Aynen.
Evet.
Ama onunla yani öz kardeşimden daha üstün seviyorum. Çünkü onun tırnağına zeval geldi, ağrı geldiği zaman şu kalbim sızlıyor.
Evet. Çok,
Onun başı gözünden yaş aktığı zaman ya ben hastalanıyorum, benim tansiyon yükseliyor.
evet.
Bu kadar söylüyorum hocam size. O kadar kıymetli benim için.
Çok süpersiniz. Gelmiş geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim.
Birlikte inşallah mutlu zamanlarınız olsun, mutlu zamanlarımız
İnşallah.
İnşallah,
olsun.
İnşallah.
inşallah, inşallah.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Nesrin, senin söylemek istediğin başka şeyler var mı?
Yok, çok teşekkür ediyorum her şey için.
Çok sağ olun, var olun. O zaman enerjimiz birlikte olsun diyorum ben.
Zaman ayırdığın için siz bize inanılmaz teşekkür ediyorum hocam.
Sağ olun, sağ olun, var olun.
Vallahi sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.